Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Şöyle bakayım dedim de bir korduman sis geldi. Şimdi ağır ağır güneş ecik ecik açıyor arkadaşlar. Bu arada da sabah kahvaltısını hazırlıyorum.
Bu ne?
O kan, kanlıca demişim. Saçağı börttürüyorum.
Evet, sıcak mantarını pişiriyor.
Saçağı börttürüyorum. Burada da akşam şöyle göstereyim gelince.
Burada akşama hazırlık yapacak, yapıyor arkadaşlar.
Gelince biber, patlıcan, kabak doldurdum. Burada da arkadaşlar vallahi bu sıra hazıra kaçıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü niye diyeceğiniz? Yorgunluk geliyor. <laughs> Yorgun olunca arada böyle bir kaçamak oluyor. Pek genellikle kaçamak yapmıyordum ama bu sıra yapmıyorum desem yalan olur.
Hazır şeyler pişiriyor.
<clears throat> Aynen öyle. Çayımız hazır. Allah ne verdiyse. Ama
Hani çay hazır?
çay attım diye.
Çayı çekmem, çay atmadım.
Kafa bazen işte arkadaşlar attım deyin çayı. Suyu çektim ama üstüne içeriz ne yapalım.
E, su mu içeceğim?
Dur. Ya yapayım Ali. Su içerim ben. Kaylanım geçti. Unutmuşum, olur, olur o. İlk defa daha otuz beş seneden sonra bir su koyduk işte. Ha çay değil. Ne yapayım? Kafa bazen işte olur hali. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? İnşallah sizlerin de haliniz, hatırınız iyidir. Allah'a şükürler olsun. Görmüş olduğunuz gibi biz ibideyle gübüdük. Yuvalanıyor, gidiyor arkadaşlar. Vallahi bu sıra ekmeği o kadar çoğalttık arkadaşlar. Ali de diyor.
Ekmeği çoğalttık arkadaşlar. Ekmek de tabii şey diyor, insanı zorluyor bazen yaşlandıkça.
Şöyle söyleyeyim. Şunun ucundan almıştım. Akşam şunun bu kadarını ben yedim. Ali de bunun bir ecicik fazlasını yedi. Bir ekmek de şu kaldı. <laughs> Ali çok yiyor ama Ali ben kadar almıyor. Yani en çoğunu sanki ben yemiş gibiyim. Bu da kızardı Ali. Görüşürüz arkadaşlar canlar başka videolarda.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün
Merhaba canlarım.
kornejleri bağlayacağız. Yüksekte olan şeyleri bağlayıp kapıları takıp çıkacağız. Temizliğini yapacağız. Tabii bugün önce kornejleri takacağız. Onun için de e, buraya bir iskele kurmam lazım. E, iskele olmayınca arkadaşlar zor oluyor. E, bir iskelemizi kuralım Hatice Hanım, tamam mı?
Merdivenle olmuyor mu?
Merdiven olmuyor Hatice.
Şuralar topluyor mu ortalığı?
Bir taraftan tut desem tutabilecek misin? Sen tutamayacaksın.
Şeyle tutarım şöyle tabii.
Ya tutamam Hatice.
Fırçanın sapıyla.
Tutamam, tutamam, tutamam. Kaç. Önce bir arkadaşlar ben şu iskele şimdi tamam geçelim.
Ben geçiyorum o zaman. Dur bir dakika. Daraltmayın bir dakika, bir dakika.
İskelesiz olmaz dedim öyle.
Olmaz.
Arkadaşlar oradan oraya, oradan oraya. Ben Ali'ye dedim fırçanın sapıyla tutarım, yardımcı olurum değildi ama o beni biraz tınlamadı. Şu kolyeşlerimizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Üçü de aynı boyut. Bakalım. Onlar güzelce Ali matkapla şeyi çalıştıracak jeneratörü koydu. Matkap burada olmazsa olmaz. Ondan bakalım. Hele bir gele görsün. Eşyanın birini daha getirdin.
İskele kuracağım, iskele. İskeleye kurarsam daha kolay olur, daha tez olur.
İyi tamam, kendin bilin. Ben şey ağır ya, o yüzden dediydim Ali. Şunu kaldırıp koyma oradan oraya.
Var da üstünde de kurbanla iş yapılmıyor.
He, oradan oraya, oradan oraya dedim, ne bileyim ben. Duvarlara kaçtım.
Kaç bakayım.
Dur. Dönerken münerken zorlanıyor ya.
Olacak.
Hani matkabını neyin almadan nereye çıkıyor?
Matkap almadan çıkmıyor. Sadece oradan çıkıyor. Tamam.
Duvarlara vurma. Bir yere kum dedirdin, duydum. Duymadı sanma.
Şimdi testeremiz olacaktı şu. Hemen onu alayım. Bir dakika.
Şeyi mi keseceğiz? Arkadaşlar karton piyerlerimiz görmüş olduğunuz gibi Ali boyadı. Gerçekten dün bakamadım. Şöyle göstereyim. Güzel olmuş. Eline sağlık. Yapılanın hiç kötüsü olmuyor. Arada bitti. Karton piyer işi bitti şimdi. Kolye şişimiz var. Bakalım. Kolyeşleri.
Gelirken aldım arkadaşlar, öbür türlü.
Fide var. Fide aldın mı?
Bir de böyle.
Dübel işte, fida diyorum.
Böyle.
Dübeller, fidalar. Şimdiki hal bir camlara. Şuralarda Allah kerimdir arkadaşlar. Bakalım bir. En önemlisi camlar dedik bakalım. Gelirken bir iki ufak tefek Ali yine lazım malzemeleri aldı. Yola koyulduk. Aha onu al, aha bunu al. Bayağı bir vakit saat doluyor arkadaşlar. Her aradığı şeyi orada bulamıyor, orada olmuyor. Oraya gittik. Böyle iki yere mi uğradın Ali?
Hı?
İki yere uğradın ha ya.
Evet.
İki yere uğradım.
Şimdi bakalım şimdi bu eleman nasıl geliyor?
İyi geliyorsa
Burla cuva, duva, bana cuvarlar dedirdim. Duvarlar, duvarlara çizme ya.
duvarlara da.
O gelir fazlasıyla.
Hı?
Oo.
Tam ölçmüş gibi. Ne tarafta bırakayım?
He?
Şu tarafta bırakayım. Perdeleri bırakacak kadar. Tam ölçülü, tamam mı?
Baş bir taraf zaten baş bir taraf şey kalıyor yani.
Bir, e, matkabı getireyim buraya. Ucunu değiştireyim.
Ben bir kapatayım o zaman iki dakika.
Kapat evet, bir dakika. Arkadaşlar bugün Hatice Hanım kornejlerini takacak. Şu taraftan başlıyorum Hatice, tamam mı? Şöyle. Biraz önce bir tane bir şey alayım.
O dibe şey yapma. Takacak yeri şu yandan bırak.
O yandan mı bırakayım?
Şu yanını gene bilmiyorum. Elbise dolabı o yandan mı olacak? Ne yandan olacak? Şu yandan elbise dolabı olursa yeri hemen gecik gider. Bilmiyorum.
Bu yandan bırakıyorum o zaman, tamam mı?
Koy işte nereden olursa bakarız. Takmaya. Hı. O ne etti?
Şey yapmayayım.
Malzemeleri aldım.
Ee,
Hı. Tam denk geldi mi?
şöyle.
Görek mi yanmıyor?
Tamam mı?
Bakayım dur. Bir tane at bakayım oradan bir de. Tutacak. Abo. Güzel. Biraz bu şey zor. Dediğin gibi de. Ne istiyor?
Şuradan bir tane çivi.
Biber mi, çivi mi? Şundan ha ya.
Ha, yok ki o çivi mi Hatice?
Ha, ne bileyim ben çivi.
Bak sivri çivileri var orada.
Göremedim ki şu.
Plastik ha?
Şunlar, şunları diyorum.
Nihayet.
Şimdi buldum en sonunda aman. Senden iş yapma oğlum ya böyle. Başka ne istiyorsun?
Ver şu çekici ver.
Al.
Arkadaşlar bazen ilk şeyi tuttururken zor oluyor. Onun için
Kavga oluyor diyor.
ha.
<laughs> Kavga oluyor. Kavga tutuyor diyor. Bir iş yaparken çok daralıyor arkadaşlar. İnan ki Ali böyle hemen pratik her şey diyor.
İyi böyle.
İyi hadi neyse haydi hadi hadi.
İyi.
Ma. Şimdi ya düşecek ya gidecek, ondan sonra bağıracak.
İstiyorum dübel hemen.
Ben alırım ver.
Al. Dur. Al aha biraz.
Bir daha atalım ya. Bunlar tam doldurmadım Hatice.
Onlarla olmaz bence. Şey varsa büyük şöyle bir şeyle var ya.
Evet.
Ondan sonra sokulu veriyor, olmuyor Ali. O ufacıkla sokulu sokulu veriyor. Düşüyor sonra onlar. Tozlu camecik ay ırıt sana Ali.
Alacak.
Irıt ırıt. Üstünü ırıt. Ay adın kurusun Ömer. Şunu şöyle. Şuradan hemen şöyle gidivereceğim işte ha. Cam ırıt diyorum, hiç anlamıyorum bile. Toz. İyi toz da. Baya baya bir zor biliyor musun? Tozlu bayağı bir zor. Ne bulamadın Ali?
Hı?
Ne aradın ne bulamadın diyor.
Üç oldu ya.
Bir sürü şey. Matkapların ucunu mu diyor.
Hı hı.
Ufak sandıklara da tatlıydı haberin olsun. Ufak sandıklara. Orada bir sandık daha var, baktık mı? Baktıksaydı. Bir de ona, ona bak, öbürüne bak bir uç.
Beş oldu. Burada yok.
Şurada bayağı bir uç var.
Nerede?
Aha şu sandıkta diyeceğim de. Dur. Şunlar. Ufak ufak uçlar var Ali burada. Şu. Şu var.
Şurada iki tane buldum da bak bakayım şunlardan o olabilir mi şuraya? Ne ne?
Nereden aldın onu?
Şeyden sen değil ya.
Yok.
Geri koyuyor musun?
Koy.
Arkadaşlar sandık çok olunca nerede ne olduğu inan ki belli değil. Aa, burada arasa şey yapıştırmaya. Arkadaşlar şazlı ufak matkapla şimdi fide atıyor. Şeyin ucunu bayağı bir şey uç dolu var ama büyük şeyin ucunu bulamadı herhalde.
Hı. Tamam.
Kaç tane uç var? Burada var. İki üç tane cam ağzında var. Şeyli mi atıyorsun fidalı?
Güzel.
Öbürleri çıkıyor öbürler.
Yaratmayınca olmuyor hiç. Aynen.
Hemen şöyle tuttuğun zaman aşağı iniveriyor. Kelepçeli olmayınca, büyük fide olmayınca olmuyor. Camın ağzında var bir sürü şey olmadı dedim. Orada var. Dünya şeyi var, hangisi bilemedik. Yani şart.
Hı.
Onlar gene iyi tutuyor. Aşağı bazen boyun yetmedi mi çektiğin zaman iniveriyor. Hı. Yapıştıracağım diyordum.
Nasıl?
Şeyle yapıştırıcıyla yapıştıracağım, fidalamayacağım, uğraşmayacağım diyordum.
Ya. O da şimdi nasıl tutturacağım diye düşündüm onu da. O da olmuyor.
Ha, o.
Onu da düşündüm de.
Olma. Olmadı mı diyor.
Olmadı.
Böyle iyi hava güneşli
Biraz arkadaşlar acele etmiyorum ama bazen işler ters gidiyor.
olunca oluyor. Hani anladım.
Hı. Tamam, en azından sorunu çözüyoruz şimdi yavaş yavaş.
Sen büyük matkabın ucunu bulamadın.
Şunu şunu başlıkla hani çatıda çalış dedik ya, onu bulamadım Hatice. Şöyle yuvarlak bir demiri de. Vardır bir yere koymuştur da.
Geçen onu aldık bir yere koydum.
Ee,
Şey diyor şöyle yıldız gibi. Yuvarlak.
ha yuvarlak aynı.
Heh, onu ben bir bakayım dur bir dakika.